Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tekrardan bir iftar menüsü hazırlayacağım. Bu sefer beş çeşit yapacağım. Bunların hepsini bir buçuk saatte hazırlayacağım. Ee, karnıyarık yapacağım. Bulgur pilavı, sebze çorbası, cacık ve sütlaç yapmayı düşünüyorum inşallah. Alacalı doğradığım patlıcanları bir on dakika tuzlu suda bekleteceğim. Ben o arada kuru soğanımı doğramaya başlıyorum. Hemen soğanları doğruyorum. İki tane kuru soğan kullanacağım. Yanınıza böyle çöp alırsanız daha rahat olur. Bugün karnıyarığı e, kuşbaşı ile yapacağım. Ama siz isterseniz, kıymalı yapmak isterseniz kanalımda var. Oradan bakabilirsiniz. Linkini de ekleyeceğim. Ben sadece kanalımda olmayan değişik bir tarif olsun diye etlisini yapacağım ve kaşar koyacağım üzerine. Ocağımın altını yaktım. iki yüz gram kadar kuşbaşı doğranmış. Kuşbaşından daha küçük hatta, şöyle görüyorsunuz. Minicik minicik doğrattım. Böyle olursa daha çabuk pişiyor. Bazı aralarda büyükler var ama sorun değil. Etleri hafif suyunu salıp çekene kadar bu şekilde pişiriyorum. Bir kapak kapatıyorum. Altında kısıyorum. Hemen şöyle diğer ocağa alıyorum. Kısa bir süreliğine. Sütlaç yapacağım için sütlacın pirincini önceden haşlayacağım. O yüzden o kenarda haşlanırken yemeğime devam edeceğim. Üzerine de bir miktar su döküyorum. Şöyle göstereyim. Bayağı bolca koydum. Şimdi bunu artık kenara alıyorum. Ben etime geri dönüyorum. Soğanları ekledim. O esnada kamerayı kapatmışım. Kusura bakmayın. Doğradığım soğanları ekledim. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ekledim. Soğanlar pembeleşene kadar bu şekilde kavuracağım. Soğan ve et kavrulurken ben hemen patlıcanları fırına atacağım. Süzdürdüm patlıcanları. Şöyle yarım çay bardağından biraz daha sıvı yağını üzerine gezdiriyorum. Elinizle de sürebilirsiniz. Bir fırça yardımıyla tamamen her yerine geldiğinden emin olun. iki yüz derecelik fırını önceden ısıttım. İyice kızarıp yumuşayana kadar fırında bekleteceğim. Evet, etim de kavruldu. İyice soğanları da gördüğünüz gibi içerisinde kayboldu. Şöyle bir tatlı kaşığıyla salça ekliyorum. Şöyle yarım çay bardağı da su ekliyorum.
Şöyle bir adet sarımsağı, çok küçük doğramanıza da gerek yok. İçine katıyorum. Şöyle bir tutam tuz ekliyorum. Birazcık pul biber. Tamamen damak tadınıza göre. Toz biber. Bugünkü yaptığım menü dört kişilik için. Bu et de dört tane patlıcan için gayet ideal. Doğradığım maydanozlarımı da ekliyorum. Şöyle kapağını kapatıyorum. Altını da kısıyorum. iki dakika daha ocakta tutup hemen pirinci bu tarafa aldım. Kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi artık iyice suyunu çekmiş. Kalan su içerisinde kalabilir. Sorun değil. Hemen üzerine bir litre süt ekliyorum. Ara ara karıştıra karıştıra böyle pişireceğim. Kaynadıktan sonra nişastalı suyumu ekleyeceğim. Hemen bunu da kenara alıyorum. Etin artık altını kapattım. Hemen patlıcanlarıma bakıyorum fırında. Sebze çorbasının yapımına geçiyorum. Patlıcanların fırında biraz daha durması gerektiği için o süre içerisinde hemen çorbamı yapacağım. Sütlacı da ara ara kontrol ediyorum. Unutmayın sakın, ara ara gözünüzde sütlacın üzerinde olsun. Bir tane kabak küçüklerinden, çünkü az yapacağım ben. Bir tane şöyle ufaklarından patates, bir tane de havuç kullanacağım. Kuru soğanı doğrayacağım. Rendeliyorum. Soğanı da doğruyorum. Hemen çorbamı yapmaya başladım. Şöyle bir yemek kaşığı tereyağı. Ara ara sütlacı da karıştırıyorum. Altı kısık olduğu için bu kadar uzun sürüyor. Yağın içerisine doğradığım kuru soğanı ekliyorum. Evet, soğan artık kavruldu. Rendelediğim sebzelerimi ekliyorum. bir iki dakikada bu şekilde kavuracağım. Sebzelerin üzerine şöyle tam doldurmadan bir yemek kaşığı un. Gördüğünüz gibi tepeleme değil, sakın, çok koyu olur bu sefer. Bir dakikada unla kavuracağım. Şöyle bir tatlı kaşığından az tuz ekliyorum. Şöyle kaşığın ucuyla da pul biber. Baharatlar her zaman söylediğim gibi tamamen damak tadınıza göre. Önce bir bardak soğuk su ekliyorum. Daha sonrasında sıcak ekleyeceğim.
Karıştırıyorum. Kaynar su ekleyebiliriz artık. Şöyle kıvamını da göstereyim. Yeterli. Daha sonrasında eğer ki koyu gelirse biraz daha su eklerim. Kenara alıyorum artık çorbamı. Hemen sütlacın nişastasını ayarlıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı tepeleme dolusu nişastaya yarım su bardağı su ekliyorum. Direkt nişastayı içerisine dökmeyin. Önce nişastayı bir açın. Hemen of birazcık döktüm. İçerisine ekliyorum. Karıştırıyorum hızlıca. Karıştırmayı bırakmıyoruz. Kaynamaya başlayınca şekerini ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Bu aşamada eğer ki koyu gelirse süt ekleyebilirsiniz. Hemen bir su bardağı toz şekeri ekliyorum. Bu arada gene iki yüz milimlik bardak kullandım. Şekerini de tamamen kendi damak tadınıza göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. bir litre süt için bir su bardağı ideal geliyor. Bu arada çorbam da kaynamaya başladı. Şöyle kontrol ediyorum. Toplamda yedi tane çıktı. dört tanesini fırına yolluyorum. üç tanesini de bu şekilde bırakacağım. Eğer ki isterseniz fırında sütlaç tarifi kanalımda var. Hemen üstte linki ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz isterseniz. iki yüz derecelik fırına atacağım. Sadece fırınımın üst kısmına koyacağım sütlaçları. Alta sakın koymayın. Sadece üzerinin kızarmasını istiyoruz çünkü. Üzerleri kızarana alacağım.
Fırından
Patlıcanları çıkardım. Ben bir kısmını şöyle kestim. Hemen diğerlerini de size göstermek için keseyim. Şöyle bir kaşıkla içerisini şöyle yaparsanız daha iyi olur. Yani içerisine etli karışımdan şöyle göz kararı ekliyorum. İsteğinize göre kaşar koymak istemezseniz domates, biber de ekleyebilirsiniz. Şöyle üzerine gelecek şekilde. Zaten patlıcan da et de piştiği için daha öncesinde bir süre pişirmeye gerek yok. Direkt kaşarlar kızarana kadar tutsanız yeterli. Eğer ki etiniz pişmediyse kaşarlardan önce bir on dakika fırında tutun.
Ondan sonra çıkartıp kaşarı atıp fırına yeniden sürebilirsiniz. Ama benim etim küçük küçük doğradığım için pişmişti. Eti kullandığım tabağa bir tatlı kaşığı salça koydum. Bir su bardağı da su ekliyorum. Karıştırıyorum. Üzerine şöyle döküyorum. Öncelikle kısık ayarda bir yüz elli yüz altmış derecede bir on beş dakika pişirin. Daha sonrasında yükselterek üstünü kızarmasını sağlayabilirsiniz. Evet, çorbam da artık pişti. İçerisine şöyle yarım su bardağı süt ekliyorum. Sütü ekledikten sonra bir iki taşım daha kaynattığınızda ocaktan alabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde tane tane bırakın ya da benim gibi robottan çekebilirsiniz. Evet, artık altını kapatıyorum. Robottan çekiyorum. Çorbam hazır gördüğünüz gibi artık. Hemen bulgur pilavımın yapımına geçiyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı koyuyorum. Bir tane yeşil biber, bir tane kırmızı biber, bir tane de kuru soğan yemeklik doğradım. Onları da ekliyorum. Soğanlar pembeleşene kadar kavuruyorum. Bu arada bulgurumu da ıslattım şu bardakla. Normal iki yüz milimlik bardakla ıslattım. Ben bunları kavurana kadar bulgurum beklesin. Soğanlar orada kavrulurken ben hemen cacığımı yapmaya başlayacağım. Ee, ben salatalığı bu seferlik rendeleyeceğim. Bazen doğruyorum, bazen rendeliyorum. Bu sefer rendeleyeceğim. dört tane küçük boy salatalığı yıkadım. Bir taraftan da soğanınızı unutmayın. Ara ara onu da karıştırın. Bir tane de şöyle bir diş sarımsak rendeliyorum ince tarafıyla. Çırptığım yoğurdumu içerisine ekliyorum. İçerisine zeytinyağı ekliyorum bir miktar. Bir tatlı kaşığıyla nane ve tuz ekliyorum. Karıştırıyorum. Şöyle yoğurdun kabıyla birazcık su ekleyeceğim. Koyuluğunu tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Benim için gayet ideal. Kavrulan soğan biber karışımı içerisine iki adet orta boy domatesi yemeklik doğradım. Onları da ekliyorum. Şöyle bir yemek kaşığını tam doldurmadan salça da ekliyorum. Kavrulan domateslerin üzerine bulgurumu yıkadım. Onu da ekliyorum.
Şöyle biraz pul biber ekleyeceğim. Kaşın ucuyla tuz ekliyorum. iki dakika kavuracağım. Hemen suyunu ekleyeceğim. Suyunu tamamen ben göz kararı yapıyorum ama şu an sizlere söylemek için bir buçuk su bardağını bir ekledim. Bakacağım çünkü ben de bulgur pilavını hiç ölçüyle yapmadım. Şöyle bir bakacağım. Size tam bir ölçü vereceğim. Şöyle yarım su bardağı da eklersem yeterli. Ben bire iki yapmış oldum. Artık altını kısıyorum. Bütün yemeklerim hazır. Bulgur pilavım pişerken hemen ben şu cacıkları boşaltayım kaplarına. Kıvamını da görebilirsiniz. İsterseniz daha koyu da yapabilirsiniz. Fırın sütlaçlarımı da çıkardım fırından. Şunları da şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bunları da hemen süsleyeceğim. Üzerine toz fıstık ekleyeceğim. Siz istemezseniz eklemeyebilirsiniz. Evet, bütün yemeklerim hazır. Şöyle karnıyarığı göstereyim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Bulgur pilavı birazcık daha dinlenmesi gerekiyor aslında. Ve çorbam, sütlaç ve cacık da hazır. Yemeklerimin son halini masamda servis yaparken göstereceğim sizlere. Bir buçuk saatte hepsini hazırladım. Şimdi hemen yemeklerimi soframa götürüyorum. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Videolarımın altındaki malzeme listesine göz atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.